Ashe'in yetenekleri mana tüketir. Ashe'in pasifi buz atışı. Ashe'in saldırı ve yetenekleri rakipleri iki saniyeliğine yavaşlatır. Bu yavaşlatma Ashe'in seviyesine bağlı olarak artar. Bu yeteneğin etkisindeki rakiplere yönelik saldırılar yüzde yüz yirmi artı kritik vuruş ihtimalinizin yüzde yetmiş beşi kadar hasar verir. Ashe'in kritik vuruşları fazladan hasar vermez ancak bunun yerine yavaşlatma etkisini azalarak kaybolacak şekilde seviyesine bağlı olarak en fazla yüzde altmış değerine çıkartabilir. İlave hasar kritik vuruş ihtimali ve kritik vuruş hasarı ilavesiyle birlikte artar. Ashe'in Q yeteneği pür dikkat. Yeteneğin pasifi Ashe'in saldırıları dört saniyeliğine bir yük kazandırır. dört yüke ulaştığında bu yeteneği etkinleştirebilir. Yeteneği etkinleştirdiğinde Ashe altı saniyeliğine yüzde yirmi beş saldırı hızı kazanır ve saldırısıyla fiziksel hasar verir. Güçlendirilmiş saldırılar beş ufak vuruştan oluşan bir ok yağmuruna dönüşür. İsabet etkilerini yalnızca saldırı başına bir defa uygularlar. Ashe'in W yeteneği yaylım ateşi. Ashe her biri fiziksel hasar veren yedi ok fırlatır. Rakipler birden fazla oktan isabet alabilir ama yalnızca ilkinden hasar alır. Şampiyonlara isabet eden oklar buz atışına yönelik kritik vuruş sayılır. Ashe'in E yeteneği Şahin atışı. Ashe haritanın herhangi bir yerine beş saniyeliğine görüş sağlayan bir şahin gönderir. Şahin uçarken etraftaki alanı da açığa çıkarır. Bu yetenek iki yüke sahiptir. Bir yükün yenilenme süresi seksen saniyedir. Ashe'in ultisi büyülü kristal ok. Ashe'in attığı kristal buz oku isabet ettiği ilk şampiyonun sersemleyerek büyü hasarı almasına neden olur. Sersemletme süresi okun kat ettiği mesafeye bağlı olarak artar. Yeteneğin hasarı yetenek gücüyle artar. En fazla üç buçuk saniye olabilir sersemletme süresi. Etrafta bulunan rakipler buz atışı tarafından yavaşlatılır ve söz konusu hasarın yarısını alır. Asgari sersemletme süresi bir saniyedir.